Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel, yine çok kolay bir hırka yapacağız. O kadar güzel bir kumaşım var ki tam hırkalık arkadaşlar. Ee, kışlık böyle bürümcük bir e, kışlık kumaşım var. Şöyle içi yünlü, tam hırkalık, bu zamanlara uygun bir kumaş. iki metre kumaş kullanacağım. Çok kolay. Şöyle salaş, ben seviyorum salaş modelleri, çok da kullanıyorum. Güzel bir hırka dikeceğiz. Herkes kendi bedeninde dikebilecek arkadaşlar. Şimdi kumaşım iki metre. Şu an kumaşım önce boyuna katladım, sonra da enine katladım. Kumaş katlarım burada, açık taraflar burada. Şöyle e, yine benim e, nereye çeksen oraya giden oynayan oynak kumaşlarımdan bir tanesi bu da, ama çok güzel bir kumaş. Oynasın, ne kadar oynarsa oynasın biz dikeriz, değil mi? Şimdi hemen e, kumaşımı dört kat katladım. Şu an kumaşım bir metre. Toplam boyu bir metre katladığım zaman. Hemen yine şu kapalı taraftan arka yakam gibi çalışacağım. üç santim şuradan, dokuz santim de buradan ölçümü aldım. Sabun da çizmeyecek, ispirtolu kalem kullanacağım. Hemen yakamı çizdim arkadaşlar. Biraz da faranjitim geçmiyor, çok konuşunca ses hepten gidiyor. Omuzları dikişsiz yapacağım yine. Kumaşım ne kadar veriyorsa kolumu o kadar yapacağım arkadaşlar. Benim kumaşımın eni e, biraz az, yani normal çift en kumaşlar daha fazla oluyor. Bunun eni biraz daha az. Siz daha uzun da çalışabilirsiniz ya da kol kısmını bant da yapabilirsiniz. Manşet gibi de çalışabilirsiniz. Şimdi e, bilek genişliğimi de istediğiniz genişlikte yapabilirsiniz. Ben hırka olacağı için yirmi iki santimden işaretliyorum. Arkadaşlar o kadar kolay ki sadece kalça ölçümüzü bulacağız. Böyle bol salaş bir hırka dikeceğiz. Kalça ölçümü yine kalça bölü dört artı bir formülüyle buluyorum. Esnek bir kumaş, hiç bolluk vermesem de olur. Ama ben böyle üstüme çok yapışsın istemiyorum. Hemen kalça bölü dört artı bir dediğim zaman otuz santimi buluyorum. otuz santimi işaretliyorum. Şöyle hafif hafif çizeyim de şuradan da otuz santimimi alayım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Burayı normalde kapatmam gerekiyor.
Ama sabunum göstermeyecek sanırım. Öbür tarafı hiç göstermezdi. Çok beyaz. Şöyle kapattım bedenimi. Şimdi yukarıdan e, aslında şuraya bir santim dikiş payı bıraksaydım çok iyi olacaktı ama dikişsiz olduğu için gerek duymamışım demek ki. İnşallah anlatabilirim. Ee, insan biraz keyifsiz olunca kafası da biraz duraklıyor. Şimdi en tepe noktasından şöyle ölçümü aldığım zaman kırk iki santim benim belimi verir arkadaşlar. kırk iki kırk üç santim. Şimdi e, şu B işaretimi aldım. Burada şöyle bir işlem yapacağım. Eteğimden yukarıya doğru da yine kalemimi alayım. otuz otuz iki santim. E, şuradaki döküm yine size kalmış. İsterseniz daha az, isterseniz daha fazla yapabilirsiniz. Standart bir ölçü değil. Ben otuz iki santim aldım. Şuradan şuraya. Şimdi şurada da belimi buldum. Hemen şurada kendime bir kavis çizeceğim arkadaşlar. Ee, kolum, burayı çizmeyeyim. Kolum şöyle gelecek, bilek ölçüm. Şöyle gelecek. Yine bastırayım bakalım çıkacak mı? Kolum şöyle gelecek. Bedenim de tam şurada. Bedenim de tam şurada. Hemen e, belim şurası ya. Şu arada bir kavis vereceğim. Kolumla belimin arasında şöyle bir kavis vereceğim. Şöyle kol altımı çizdim. Şuraya da yine şu aldığım işarete, şuradan aşağıdan yukarıya otuz iki santim aldığım işarete de yine şöyle bir kavis vereceğim. Bu kavis çok derin değil. Yani kol altındaki derinlik kadar derin değil. Şöyle bir kavis vereceğim. Kalıbım bu kadar arkadaşlar. Hemen yakamı kesiyorum. Hiç pay vermeden keseceğim yakamı. Omuzları dikişsiz olacak. Şöyle yakamı çıkardım. Hemen şurayı da çıkartıyorum. Burada bir santim payımı veriyorum. Dört kat kumaşla çalışıyoruz. Aslında başka projeler de var arkadaş. iki üç projeyi birden çalışıyorum. O yüzden sesim de biraz yoruldu. Şöyle bir kalıbımız var. Hemen e, bedenlerimi ayıracağım. Ön bedenimin ön kısmını açmam gerekiyor hırka olacağı için. Hemen açıyorum.
Ön bedenimi hazırladım arkadaşlar. Bu taraf arka bedenim, bu taraf ön bedenim. Dikkat ederseniz e, omuz başlarına ve ön ortama iğne koydum. Hem aşağıda etek bölümünde hem yaka bölümünde. E, çünkü tam ortasını bulmam gerekiyor. Bu aşamada e, yine çok güzel bir yaka çalışacağım. Ben bu yakayı da çok seviyorum. <laughs> Çok da kullanıyorum. Ve e, rigam tam denk geliyor. Hemen omuz başıma rigamı dayıyorum. Ve bedenimin kenarına yerleştiriyorum. Şöyle bir kavis veriyorum. Arkadaşlar bu kavisi elinizle de çizebilirsiniz. Bana soruyorsunuz. Elinizle de çizebilirsiniz ama ekranda hani bir yamukluk bir şey olmasın diye. Yani kendi kendimize dikerkenki gibi olmuyor ekranda. Şimdi hemen burayı kesiyorum. Hiç pay vermeden çizdiğim yerden yakamı çıkartıyorum. Şu ön kısmı da açıyorum. İğnemi alayım. Kalıbımız hazır. Hemen iğnelerimi aldım. Hırkamız çıktı. Sadece dikim aşaması kaldı. Hemen şöyle bir yerleştireyim. Hırkam bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Şimdi sadece bir tarafını görmeniz yeterli olacak sanırım. Zaten ekrana da sığmayacak. Şimdi nasıl dikeceğiz? Omuzlarımız zaten kapalı. Kesmedik. İlk önce şu yan tarafları şöyle kıvıracağız. Burasını kesmedim. Burasını kesersem iki kere kıvırırım. Kumaş dokuma kenarlarını kesmedim. Onları çıkartacağım arkadaşlar. Şöyle yarım santimden iki kere kıvırıp dikeceğiz. İki tarafı da. Tabii ki öbür tarafı da. Arkadaşlar şurayı göstermek istedim. İlk önce şu kısmı kapattım. Triko ve penye kumaşlarda eğer makineniz dikmiyorsa arkadaşlar on bir numara iğne ya da on numara iğne ile küçük zikzak ayarında dikiş dikebilirsiniz. Diker, şey patlama çatlama yapmaz. Gayet güzel diker, hiç sıkıntı olmaz arkadaşlar. Aynı şekilde penye iğnesi kullandım. İşte on bir numara iğne kullandım ve zikzak ayarıyla diktim. Hiçbir sıkıntı yok.
Şimdi hemen yanları kapatıyorum. Evet, kenarları kıvırdık. Yanlarımızı da kapattık arkadaşlar. Hırkamız bitti bile. Şimdi yapmamız gereken hemen önleri şöyle bir kere kıvıracağım ben. Şöyle bir santim kadar zikzak dikişiyle tam e, şöyle kumaşımın kenarından ortalayacağım zikzak dikişimi. Zikzak dikişiyle bütün kenarları buradan başlayacağım. E, diğer eteğimin kenarına kadar dikeceğim arkadaşlar. Daha sonra da eteğimi aynı şekilde şöyle kıvıracağım. Sonra da kol uçlarımı kıvıracağım. Hırkamı bitireceğim. Bakalım nasıl olacak? Kendimi alkışlamak istiyorum. İnanın çok güzel oldu arkadaşlar. Çok kolay bir kalıpla çok şık bir hırka dikildi. Daha önce ben bu modelin tuniğini de çalışmıştım. Onu da e, kanalımda bulabilirsiniz. İnanın çok güzel bir model. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Sizler de beğenirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.